Merhaba sevgili Koç burçları, yükselen ve ay burcu Koç olan sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor olabilir? Öncelikle destenin altından başlayalım. Enerjimizi dileyen herkes dahildir arkadaşlar. Şöyle. Koç burcu için tılsım yedilisi. Şimdi beklediğimiz bir şeyler var. Yani şöyle düşün. Sanki bir şeyle ilgili emek vermişsin, tohumlarını ekmişsin ama hani onun bir türlü karşılığını alamıyorsun, gelmiyor gibi bekliyorsun. Evet, birazcık bir tedirgin bir bekleyiş, birazcık gecikmiş olabilir. Ya da belki de her şeyin evet bir zamanı var. Belki sen biraz acele ediyor olabilirsin ama beklentilerimizle ilgili, verdiğimiz emeklerin karşılığındaki bir beklentiyle ilgili Kılıç Kraliçesi kartı ve denge kartı. Burada sabrın sonunda bak sen bu istediğin şeye ereceksin. Fakat burada birazcık duyguların biraz baskın geliyor gibi. Yani nasıl söyleyeyim ben sana? Hani hemen olsun, bir an önce olsun isteği açıkçası çok ağır basıyor olabilir içinde. Ve bu da aslında sana mantıksız, hani şey gibi, hani acele zaman zaman hatalar yaptıracak boyuta dahi geliyor olabilir. O yüzden önümüzdeki günlerde diyor ki bak kartlar sana, sen biraz sabret, tamam mı? Biraz bir mantıklı düşün, öyle coşma. Ona şey gibi düşün hani, ee, örnek veriyorum. Gidiyorsunuz birine, işte erkek olan taraflar için özellikle. Ee, gidiyorsunuz birine çıkma teklif ediyorsunuz. O diyor ki biraz düşüneyim. Ertesi gün tekrar gitmenin, üçüncü gün tekrar gitmenin mantığı yok diyor. Biraz mantıklı ol, coşma ve bekle diyor. Aynı bunun gibi bir şey arkadaşlar. Eğer dengede gidersen diyor, sen bu beklediğin şeyin karşılığını alacaksın. Fakat mantıksızlığa kayma birazcık eğilimin var. Birazcık belki de bu seni telaşa sürükleyebilir. O yüzden sab- sabret diyor. Sen bu beklediğin şeyin karşılığını alacaksın. Fakat bir tık daha mantıklı bir şekilde beklemen gerekiyor diyor sevgili Koç burçları. Ki zaten Koç burcu biliyorsunuz kendi içerisinde biraz sabırsız bir burçtur. E, ateş enerjisi olmasıyla da birlikte hemen bir şey olsun, başlasın, ilerlesin ister. Dolayısıyla bu duyguya birazcık e, hani e, sabretmen gerekiyor diyor sevgili Koç burçları. Şimdi evet arkadaşlar, hemen yeniyseniz şöyle söyleyelim. Kehanet destesi ve tarot kartlarından beş tane kart alıp bunları tarot eşliğinde yorumluyorum. Öncelikle bu haftada kiper kullanacağım. Şöyle güzelce karıştıralım.
Evet, Koç burcu için. Bu arada kanala gösterdiğiniz ilgiye de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve güzel kartla başlıyoruz. Buna büyük, muhteşem servet diyebiliriz. Ama tabii ki bakalım ne bağlamda geliyor. Şöyle Koç burçları için. Bir kayıptan sonra sanki bir, bir yerde sen bir para kaybetmiş olabilirsin. Yani bu tabii ki kiminiz için örnek veriyorum. Tabii ki işten çıkarılma gibi bir durum da olabilir arkadaşlar. Hani tam işte kendini nedir işim var diye bir şeye göre, o gelecek paraya göre ayarlarsın. Hop sonra bir bakmışsın ertesi gün işsizsin ve dolayısıyla bu tabii ki seni ne yapıyor? Maddi açıdan hani sarsan bir enerji olabilir. Bir yere para vermişsindir, o geri gelmiyor olabilir. Kupa Kraliçesi kartı ve Tılsım Kraliçesi kartı. Bak diyor ki sen burada iki tane kraliçemiz var sevgili koçlar. Burada toparlayacaksın diyor. Bir şekilde sen bunu düzelteceksin. Fakat zaman zaman geçmişe takılmak ve bu konuda çok duygusal düşünmek gibi bir şeye varabilirsin. Neden işten çıkarıldım? Neden böyle oldu? Neden şöyle oldu? İşte elimden kaçtı. Tüh keşke o borcu vermeseydim. Hani dediğim bir duygu durumu açıkçası birazcık böyle bir ön plana çıkmaya başlayabilir. Ama sonuç itibariyle pişmanlığın ya da başınıza gelmiş bir şeye fazla bundan hani takılı kalmanın manası yok. Tabii ki söylemesi kolay, onun farkındayım ama burayı aş diyor. Çünkü sen bu konuyla ilgili bir şekilde bir düze çıkacaksın diyor sevgili koçlar. Sadece birazcık yani sanki şey var ya, önünde atıyorum başka fırsatlar var ama sen o giden şeye e, odaklanmışsın gibi. Ve burada birazcık duygusal e, bir mücadelen olacak gibi gözüküyor arkadaşlar içsel anlamda. Hemen bu kupa kraliçesine bir kart almak istiyorum. Bakalım. Kılıç üçlüsü. Ay ne kadar kafaya takmışsın bunu. Senin için bayağı şey. Bakın önemsiz demiyorum. Yanlış anlamayın beni. Tabii ki örnek veriyorum. Bu bir işten çıkarılmaysa tabii ki zor bir şey. Ee, ama bu diyor ki sen şu an çok kırgınsın diyor. Tamam mı? Çok karamsarsın, karamsar bir bakış açın var diyor. Ya da önümüzdeki günlerde bunu bir, bir süre yaşayacaksın diyor. Fakat diyor bak bu olacak olsa bile kısa süreli bir şey diyor. Ya da sen buradan çıkacaksın diyor. Bakın Tılsım Kraliçesi ve Büyük Servet kartı arkadaşlar. Şöyle düşünün, çok büyük bir para kayıpları ama aynı oranda birden sana tekrardan bir fırsatın çıkması gibi bir şey sanki. Anlatabildim mi? Yani önce kaybediyorsun, sonra buluyorsun. Bunun gibi bir şey sanki arkadaşlar. Ama evet biraz sıkıntılı bir enerji açıkçası var. Zaten çoktan işten örnek veriyorum çıkarılmış arkadaşlarımız tabii ki olabilir. Bu iş düzelecek diyor. Tamam mı? Sen burada şeye çıkacaksın diyor. Ama biraz evet. Birazcık böyle bir bu kayıp duygusunu bir tık daha hissetme durumun var gibi gözüküyor sevgili koçlar. İkinci sıraya bakalım.
Büyük Arkana Azize, Değnek ikilisi, Kılıç Şövalyesi. Burada şey var arkadaşlar. Bir şeyle ilgili sen karar vermeye çalışıyorsun ve burada birazcık duyguların ve mantığın arasında kalmış olabilirsin. Şöyle düşün, en basitinden yine örnek vereceğim. Ee, sevdiğin işi yapmak mı yoksa daha fazla para getiren işi mi yapmak? Kendini neyle tırnak içerisinde meşgul edeceksin? Enerjini nereye vereceksin? Bunlarla ilgili önümüzdeki günlerde bir yol ayrımında olabilirsin. İki sayısı özellikle önemli arkadaşlar. Hemen burada e, Azize'ye bir kart seçmek istiyorum. Kupa Ası kartı. Burada açıkçası ruhunun sesini dinleme ihtimalin çok yüksek. Ee, işte sevdiğim işi yapacağım. İşimde şöyle büyüyeceğime inanıyorum. Bugün işte evi temizleyeceğim. O bana psikolojime iyi geliyor. Olur yani, herkesin şeyi kendine göre değişir. Ya yok ben tamam kariyer yapmaktan vazgeçtim kiminiz. Ben çocuk sahibi olmak istiyorum. Bakın burada dedim ya, bu yol ayrımında emeğinizi nereye vereceğiniz konusunda bir sürü akıl ve duygular arasında bir ikilem yaşayabilirsiniz. Ee, bir e, nasıl söyleyeyim, bir gelgitiniz olabilir. İkisi de aslında gelecek planlarınızla ilgili. İkisi de geleceğinizi çok ilgilendiren şeyler. Kariyerde yapsanız, örnek veriyorum, çocuk sahibi de olsanız, ikisi de çok önemli faktörler ve bunlardan bir şekilde kalbinizin sesini dinleyip, ki mantıksız demiyorum, bu mantıksız seçenek demiyorum ama daha çok hesap kitaptan ziyade mantığınızın sesini dinleyip, pardon duygularınızın sesini dinleyip enerjimi nereye sarf etmek, sarf etmek istiyorum konusunda kararınızı bu yönde verip güzel yeni bir başlangıç sanki yapacak gibi gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Hemen şu kılıç şövalyesine bir kart seçeceğim. Koç burcu, tılsım üçlüsü. Bakın, ortaklaşa kimle çalışacağım? Hangi iş yerinde çalışacağım? Bunlara emeğimi verecek miyim? Arkadaşım ortaklık teklif etti. Acaba yapsam mı yapmasam mı? Burada haya, ya burada bir takım işbirlikleri içerisinde aynı zamanda olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Hatta kimileriniz için eğer bir e, iş yeri ilişkisi çok çok küçük bir kısmınız için bir aşk ilişkisine de dönüşebilir bu arada. Bu yolda ama hangi kararı verirsen ver güzel destekler alacağın, işbirlikleri içerisinde olacağın ve geleceğin açısından seni mutlu edecek güzel bir başlangıç yapacağın bir süreç olacak. Ama dediğim gibi bu sürece gelene kadar biraz duygular ve mantık arasında bir ikilemin olacak gibi gözüküyor sevgili Koç burçları. Ama enerjini artık nereye sarf etmen gerektiğini artık bir şey yapacaksın. Zaten bu kararı verdikten sonra da enerjini en iyi şekilde kullanacağını düşünüyorum. Üçüncü sırada flört diyor.
Ha, kupa dörtlüsü, büyük arkana kader çarkı, büyük arkana budala. on ve sıfır yan yana geldi. Ben sana şöyle söyleyeyim. dört sayısı da özellikle önemli arkadaşlar. Ee, sıfır özellikle toplamada evet belki etkisiz eleman ama sıfır da özellikle önemli. Başlangıçları anlatması açısından önemli. Ee, on sayısı ve dört sayısı önemli arkadaşlar. Burada şey var bakın. Örnek veriyorum, partnerim mi var? Küssün belki ama önümüzdeki günlerde ani bir kararla birleşme kararı tekrar alabilirsiniz. Burada şansın senden, beklentilerinden yana gittiğine şahit olabilirsin. Ya da şöyle düşün. Burada buradaki şey flört enerjisi illa bir aşkla ilgili olmak zorunda değil. Geçenlerde de yine bu örneği vermiştim. Hani falanca futbolcu şu takımla flörtleşiyor. Özellikle eski gazete manşetlerinde vesaire olurdu böyle şeyler arkadaşlar. Türk filmlerinde de görürsünüz. Sanki burada sana kapalı bir takım enerjilerle ilgili senin hayatına sıfırdan yeni başlangıçlar ama güzel ve pozitif, şanslı başlangıçlar geliyor gibi gözüküyor. Hatta şöyle düşün, ne zamandır aşk hayatıma kimse girmiyor dersin, birden karşına biri çıkabilir. Böyle bir süreç sanki. Ya da asla barışmayacağız herhalde dersin. Partnerim bana küs, aramıza soğukluk girdi dersin. Birden her şey hallolabilir. Bir daha denemek isteyebilirsiniz. Bir daha riski göze almak isteyebilirsiniz. Ya da dediğim gibi hiç böyle bir cazip gelmeyen sana bir şeyle ilgili sen ya da sana uzak duran bir enerjiyle ilgili önümüzdeki günlerde öyle bir talihli sürece girersin ki, örnek veriyorum tırnak içerisinde o iş yeri seninle flört etmeye başlar. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Enerjiler sanki burada kader çarkı, bakın kafasını başka tarafa çeviren enerjiyle hemen yanında kader çarkı, bir de üstüne üstlük sıfırdan başlangıç olan bir budalamız var. Sanki bu enerjiler senin lehine tersine dönüyor gibi. Böyle bir süreç var. Sen yeni flörtler içerisinde kendini bulabilirsin yalnızsan. Partnerinle aran düzelebilir ya da dediğim gibi bir şey senin böyle bir senden uzak duruyordur enerji ama sana yaklaşmaya başlar. Sen de oraya ısınmaya başlarsın. Karşılıklı böyle bir adım olur. Böyle bir enerji var sanki arkadaşlar. Aa, ben hiç resim yapmak bana göre değil dersin. Abi bakmışsın. Aslında resimde yeteneğin var ve oraya doğru kayarsın. Aynı bunun gibi bir şey var. Önümüzdeki günlerde sıfırdan başlangıçlar, yeni deneyimlerle birlikte sevgili arkadaşlar ya da riskli adımlarla birlikte. Ama çok şanslı olacaksın. Yani riskli dediğime bakma. Yani riski belki göze alıyorsun ama her risk attığın şey taş hedefi vurur mu? Seninki vuracak. Sanki böyle bir enerji. Sondan bir önceki kartımızda mahkeme salonu diyebiliriz.
Koç burcu için. Aa, hemen de yanında mahkeme geldi, bakar mısın? Senin hayatında bunu bizzat kendin de veriyor olabilirsin. Hayatınla ilgili çok büyük köklü kararlar da olabilir. Kimileriniz için de seninle ilgili karar verecek merciler o son ve nihai kararı verebilir gibi gözüküyor. Fakat bu karar her ne olursa olsun seni duygusal anlamda çok büyük bir tatmin enerjisine, yeni başlangıçlara, bir uyanışa, bir fırsata, duygusal anlamda evet ya çok şükür oldu diyeceğin bir enerjinin kapıları açılacak gibi gözüküyor. Bu mahkeme kartlarıyla birlikte arkadaşlar. Bir davan varsa seni çok mutlu edecek şekilde sonuçlanabilir. Bir iş yeri senin C V'ni inceliyorsa çok mutlu edecek şekilde oraya kabul edilebilirsin. Kiminizin bir ilişkisi vardır, evlilik kararı alabilirsiniz. Çok güzel bir sonuçlanma, tamamlanma, büyüme, yeni başlangıçlar, ateşli, güzel kararlar, başlangıçlar ama pozitif anlamda hiçbir şekilde olumsuz bir şey görmüyorum arkadaşlar. Böyle bir sürece doğru sanki ilerleyeceksin önümüzdeki günlerde. Son sıraya bakalım. Kupa sekizlisi. İş değişikliğine gidebilirsiniz. sekiz sayısı önemli sevgili Koç burçları. Vallahi şöyle söyleyeyim. Sanki senin böyle bir e, üç ve sekiz, otuz sekiz, üç, sekiz arkadaşlar. üç ve sekiz sayıları özellikle önemli. Sanki sen mutsuz olduğun bir yerden, seni tatmin etmeyen bir yerden başka bir seni mutlu edecek bir yere doğru, özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatında bir noktaya doğru sanki ilerliyorsun. Ee, bir takım şeyleri geride bırakarak yeniliğe doğru. Daha işte hakkımı burası veriyor. Bana burası daha fazla maaş veriyor. Buradaki iş ortamı çok güzelmiş. Ay çok şükür. Hani anlatabildim mi? Böyle bir şey. Hani bu iş ortamında çok huzursuzdum. Şimdi huzurlu bir yer arıyorum. Böyle bir sürecim var gibi. Ve bu süreç tatlıya ve güzele bağlanacak gibi. Hemen bu kupa sekizlisine bir kart alacağım. Koç burcu için kupa altılısı. Ne var burada biliyor musun arkadaşlar? Geçmişle ilgili, evet geçmişsel bir bağım var ama artık o iş yeri seni mutlu etmiyor. Evet, atıyorum sadece bir örnek. Patrona e, duygusal borcum var, minnet borcum var ama artık yürümüyor. Böyle bir şey sanki arkadaşlar. Ama özellikle iş, para, eğitim, kariyer dediğim, dediğim gibi. Ya da şöyle düşün. Kiminiz çocukluk hayalinizi bu zamana kadar gerçekleştirememişsinizdir. Şimdi onu gerçekleştirmek üzere ilerleyebilirsiniz. Bunları hayata geçirmeye karar verebilirsiniz. Böyle bir şey var sanki. Ama benim için daha çok sanki yeniye doğru gidiyorsunuz siz. Yani geçmiş geride kalıyor.
Bir şey deneyimlemişsiniz, olmamış, artık yürümüyor ve siz daha farklı bir alana doğru ya da daha farklı bir iş yerine doğru, daha farklı bir çalışma ortamına doğru sanki ilerliyorsunuz. Ve bazı şeyleri geride bırakıyorsunuz. Hatta şöyle düşünün, belki de yaşadığınız ülkeyi bırakmak zorundasınız çünkü hedefleriniz çok daha, burası yetmiyor, örnek veriyorum. Öyle bir enerji sanki arkadaşlar. Daha fazlasını verebileceğine inandığınız için farklı bir ülkeye gitmek, farklı bir iş yerine gitmek. Böyle bir süreciniz olacak gibi gözüküyor ve bunun size hayırlı sonuçlar getireceğini, bir kutlama enerjisiyle birlikte mutluya, tatlıya bağlanacağını düşünüyorum sevgili koçlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.